Karışık gibi.
Şimdi karışık soru yok aslında. Ee, şöyle, e, mesela annen ekmek alıp geliyor marketten. Hadi ye bakalım oğlum diyor. Ee, siz de ya e, e, anne diyorsun, bu ekmeğin ben hepsini nasıl yiyeyim diyorsun. Ne yapıyorsun o ekmeğe? Lokma lokma parçalayarak yiyorsun değil mi?
Evet hocam.
Ee, bir de ne yapıyorsun?
Evet hocam.
Ya kuru kuru ekmek gider mi? Bir de yanına en azından su lazım. Değil mi? Ha, şimdi soruları da işte ne yapıyoruz? Bunun gibi lokma lokma parçalıyoruz. Parçalarsan bütün sorular kolaydır. Bir de çizerek, yazarak, defterinize yazarak, çizerek.
E, hocam e, biraz pikselleşti. E, sırası ile e, iki yazıyor, üstünü göremiyorum.
Ha, şu mu?
Pikselleşti.
Gördün mü?
E, hocam şura.
Şimdi nasıl?
İyi hocam, bir. Bir değil mi?
Yani cevabını kaç buldun?
Hocam daha cevap bulamadım.
Okuyamadığınız bir yer var mı soruda?
<laughs> Evet hocam.
Neresini okuyamadın? iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört.
E, hocam biraz ekranı büyütür müsünüz?
Ee, tamam büyüteyim. Nasıl? Büyüdü mü?
Evet hocam.
Evet hocam.
Büyüdü mü?
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet.
Hı.
Hocam ben tam emin değilim ama hocam bana iki şey hocam on sekiz gibi geliyor hocam.
Hı. Öyle mi?
Evet hocam. Ama hocam olmaya da bilir, bilmiyorum yani, bir işlem yaptım mı?
Evet, gayet güzel görünüyor değil mi soru?
Evet hocam.
Biraz ipucu ister misiniz?
Olur hocam.
Hocam.
Biraz.
Hadi bakalım. Size arkadaş olduğumuz için biraz torpil yapayım.
altmış dört. Şunu biliyoruz biz.
Nasıl ipucu?
Hocam ben anladım şu an sanırım.
Hı. Söyle bakalım cevabı.
Hocam ilk önce o hani hocam iki yüz, yüz elli ve yüz yirmiyi toplayacağız hocam. Sonra böyle gide gide kaçıncı şey olduğunu bulacağız hocam.
Evet, evet.
Cevabı bu.
Evet. Kaç cevap o zaman?
E, hocam önceki ekran gelir misiniz? Burada düzgün okunmuyor. Böyle çizgiler falan var ya.
Öyle mi? Tamam. Önceki ekrana geldik. Şimdi iyi mi?
E, iyi hocam.
Evet. E, çözüyoruz. Bu size ağır geldi. Çözüyoruz. Çözüyoruz baştan.
Aşağıda
E, hocam, e, hocam bir e, iki dakika daha verir misiniz?
üzerine
Tamam, hadi bekliyoruz o zaman.
İki dakika. İki, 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 sekiz, on sekiz. Ha.
Evet. Çözelim mi?
Hmm.
Hocam ben bulamadım.
Çözelim mi arkadaşlar?
Hocam ben on dört buldum ama şıklarda yok. Tamam hocam çözelim.
Çözüyoruz.
başlangıç noktasına uzaklıkları sırası ile iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört metre olan şeritler çizilmiştir. Çizilen son şerit pistin sonundadır ve ardışık iki şerit arası en fazla yüz yirmi sekiz metredir. Bu üç parkurun başından koşmaya başlayan Miray, Zeynep, Gizem'in bitişe kalan mesafeleri sırasıyla iki yüz metre, yüz elli metre ve yüz yirmi metre olduğu anda bu üç koşucu toplam kaç tane çizginin üzerinden geçmiş olurlar?
E şimdi öncelikle koşu pistimizi oluşturalım. Bakın şurası başlangıç noktamız. iki üzeri bir, iki üzeri iki yazılmış. Şöyle devam ediyor. iki üzeri altı, iki üzeri yedi. Nereye kadar devam edecek ona bakalım. Şurada bakın iki üzeri bir, iki metre şurası. Buraya baktığımızda iki üzeri iki, iki çarpı ikiden dört metredir. Başlangıç noktasına olan uzaklığı dört metreymiş. O zaman şurası iki ise dört eksi ikiden şuraya iki metre kalır. Yine devam ediyorum. iki üzeri üç demek. Bakın az önce iki üzeri ikiyi bulmuştuk. dört. Bunu bir daha iki ile çarpıyorum. sekiz metre demek. Başlangıca olan uzaklığı sekiz metre olacak. Bakıyorum iki ile ikiyi topladım. dört. Tamamı sekizdi. sekizden dördü çıkardım. Buraya dört metre kaldı. iki üzeri dördü bulalım. Şu sekizi bir daha iki ile çarparsam iki üzeri dördü bulmuş olurum. on altı. Başlangıçtan itibaren uzaklığı on altı metre. Şuraya kadar sekiz bulmuştuk bakın. Şu kısma kadar sekizi bulmuştuk. on altıdan sekizi çıkarırsam buraya sekiz metre kalacak. Şunu, e, şu dikkatimi çekiyor. Bakın hep iki katı olmaya başladı. dört, sekiz oldu. O zaman sekiz çarpı ikiden on altı. on altı çarpı ikiden otuz iki. otuz iki çarpı ikiden altmış dört. Şunu biliyoruz biz. Ardışık iki şerit arası en fazla yüz yirmi sekiz metreymiş. Burada ardışık iki şerit arası altmış dört metre. yüz yirmi sekiz olmasını istiyorum. Yani bakın bunun iki katı yüz yirmi sekiz. Şurası iki üzeri yedi ise burası iki üzeri sekiz. Şunu biliyorum ben. Son şerit pistin sonundadır. Yani şurası bitiş noktası oldu. Bitiş noktası. Devam ediyorum şimdi. E, bu üç parkurun başından koşmaya başlayan Miray, Zeynep ve Gizem'in bitişe kalan mesafeleri iki yüz, yüz elli ve yüz yirmi. Bitişe göre hareket edeceğim. Bakın şurası bitiş noktam. Mesela Miray'a bakıyorum. Bitişe olan uzaklığı iki yüz, iki yüzmüş. Şunu biliyorum. Bakın şurası altmış dört metre. Burası yüz yirmi sekiz. Toplayalım altmış dört ile yüz yirmi sekizi. İkisini topladığımda yüz doksan iki yapacak. O zaman bakın Miray'ın bitişe olan uzaklığı iki yüz ise o zaman Miray şurada bir yerde olacak. Bakın Miray şöyle şurada iki üzeri beş ile iki üzeri altı arasında bir yerde olacak Miray. Miray dedim. Devam ediyorum. Şimdi Zeynep'e bakacağım. Zeynep'in bitişe uzaklığı yüz elliymiş. yüz elli. Şimdi burası yüz yirmi sekiz zaten. Şurası altmış dört. O zaman şöyle diyeceğim. yüz elli demek bakın iki üzeri altı ile iki üzeri yedi arasında bir yerde demek Zeynep. Gizem'e bakıyorum. Bitişe olan uzaklığı yüz yirmi. Zaten şurası bakın yüz yirmi sekizmiş. O zaman Gizem'i de şuraya yerleştirdim. Şimdi kaç tane şeridin üzerinden geçtiklerini sırayla sayalım. Başlıyorum şimdi. Öncelikle Miray'a bakalım. Miray bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane geçti Miray. Zeynep'e bakıyorum. Zeynep bu beş tanesinin üzerinden geçti. Bir de bakın ekstra bir tane daha geçti. altı. Gizem'e bakıyorum. Gizem de bu altı tanesinin üzerinden geçti ve ekstra bakın bir de şunun üzerinden geçti. yedi. Toplayalım bunları. Bakın on sekiz şerit üzerinden geçildi. Aradığımız cevap B seçeneğidir.
Oldu mu?
Evet hocam.
Evet hocam.
Tamam. Geçiyorum öyleyse. Geldik onuncu soruya. Hadi bakalım. onuncu soruyu yapıyoruz.
Yukarıdaki şekil
Evet, hadi bakalım.
Hocam buldum ben. Ceyhan. E hocam bir de dersimizin bitmesine bir dakika kalmış. Öyle yazıyor Zoom'da.
Evet, e, arkadaşlar
Hocam Ceyhan oluyor.
açıklıyorum cevabımızı.
iki üzeri yedidir. Cevap C seçeneği.
Oldu mu?
Evet hocam.
Evet hocam.